Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün on Mayıs Cuma, Amerika Belmont yarışları için karşınızdayım. Sizler de hoş geldiniz. Evet, bugün dokuz koşulu bir programımız var. Çift altılı bir program. Belmont dediğimiz zaman arkadaşlar dün de söyledim, yine söyleyeyim. Belmont Park'taki değil, yani New York'taki yer değil. Bu, burası Aqueduct'ta bir yer. E, Aqueduct'ın ikinci bir hipodromu. Yani her ilde bayağı bir hipodromlar çok. E, bunu da söyleyeyim. E, bugün dokuz koşu program var. Çıkan safkanlar oluyor. Maalesef mağdur duruma düşürüyor ama e, ben bu şekilde çıkardım. E, arkadaşlar eğer son koşuda diyelim ki pist değişti veya çıkanlar olursa, e, bizim yazdığımız tek çıkarsa ben sözlü olarak söyleyeyim yedi bir on sıralaması tutuyorum ben. Hani beşin arkasında, yani en azından e, çıkarsa da en azından bu atları da değerlendirip tuttuğunuz safkanları da ona göre ilave edersiniz. Çünkü çıkan oldu mu, yani pist değişti mi, e, inanın burada nerede baksan bir sekiz on tane at çıkıyor. Geçen gün beş tane at favorilere <laughs> vermiştim. beşi de çıktı yarışta. Yani oluyor mu? Oluyor işte. E, o yüzden e, mağdur duruma düşmeyin. E, bakın son dakikalara doğru oynamaya tercih edin. Çünkü pistler değiştiği zaman inanın e, oyunlar olduğu gibi gidiyor yani. E, ona göre değerlendirirsiniz. Ama genelleme bakarsak burası iyi bir yer. En azından kötü bir yer değil. E, diğer o Horsepolis, Indianapolis gibi yerlerde değil arkadaşlar. Bunu da belirteyim yani. Herkese şimdiden bol kazançlar, bol şanslar diliyorum. İnşallah yarın görüşmek üzere. Hoşça kalın. Biraz şifayı kaptık. E, dün akşam zaten yorum da yapamadık. Ee, İnşallah bugün iyi olurum diye düşünüyoruz. Evdeyiz. <laughs> Habire bir şeyler içiyoruz ama sıcak şeyler. Bakalım inşallah faydası olur. Görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.